İhanet çetesidir.
Arnavutluk Meclisi'nde milletvekillerini FETÖ'ye karşı bu sözlerle uyardı.
Bundan 3 hafta önce Sayın Meclis Başkanı
Milli güvenlik için tehdit dedi. Derhal harekete geçilmesini istedi.
Arnavutluk'tan ülkedeki Fetö yapılanmasına karşı hemen ve topyekün harekete geçerek ilişkilerimizin bu sebeple gölgelenmesine meydan verilmemesini bekliyoruz.
Arnavutluğa günübirlik ziyaret gerçekleştiren Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rahibe Teresa Uluslararası Havalimanı'nda resmi törenle karşılandı. Arnavutluk Başbakanı Edi Rama ile görüştü. İki ülke arasında farklı alanlarda 7 anlaşma imzalandı.
Şimdi hedef 1 milyar dolar hedefimizi yakalayarak kısa sürede buna ulaşalım istiyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Arnavutluk Başbakanı Rama ile düzenlediği ortak basın toplantısında Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerini değerlendirdi. Oyalama taktiği devam ediyor dedi. Erdoğan konuşmasında Balkanlara yönelik mesaj da verdi.
Dostumla Balkanların barışını, huzurunu çok önemsiyoruz ve Balkanların barışı, huzuru için de üzerimize düşeni bugüne kadar nasıl yaptıysak bundan sonra da yine aynı şekilde Balkanlarda barış ve huzurun geleceği teminatı için bizler de garanti olan ülkelerden bir tanesiyiz.